Bir de can dostlarımız var. Onlar da çok zarar gördüler, çok acı çektiler. Hala da acı çekiyorlar biliyoruz. Diyarbakır'da devam eden bir yıkım çalışması içerideki can dostlarımızın fark edilmesiyle durduruldu. Neyse ki fark edildiler. Onları kurtarmak için helikopter girdi devreye ve çok uzun çalışmaların, meşakkatli çalışmaların ardından şu ana kadar 8 kedi hasarlı binadan kurtarıldı.
Ağır hasarlı binada mahsur kalan kediler tek tek kurtarıldı.
Çok mutluyum, sadece çok mutluyum. Çok teşekkür ederim her şeye.
Burası Diyarbakır Galleria sitesi. Kahramanmaraş merkezli depremlerde sitenin iki bloğu yıkıldı. Ayakta kalanlarsa ağır hasarlıydı. Yıkılması planlanıyordu ama önce binalarda mahsur kalan kedilerin kurtarılması lazımdı. Drone, vinç, hatta askeri helikopter, bütün imkanlar seferber edildi. Korkudan saklanan kedileri ortaya çıkarmak için AFAD ve itfaiye ekipleri vinçlerle binalarda belirlenen noktalara içi yem dolu kafesler bıraktı. Önce Zena'ya ulaşıldı.
Alalım bir muayenesini yaptıralım önce. Yok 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 oğlum. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Geçiyor geçiyor, hiç korkma.
Sağlık kontrolünden geçirilerek sahibine teslim edildi.
Hadi anne, hadi anne, hadi anne. Geçmiş olsun.
Jahre, Jahrettin ve Jahran da sırayla binadan alındı. Sahibinin sevinci görülmeye değerdi.
Anne kurban, anne heyran. Oy ben sana, oy benim bir tanem.
Elinize sağlık ya. Emeğinize sağlık.
Hasarlı binadaki kediler tek tek kurtarıldı. Afet bölgesinde birçok noktada can kurtarma telaşı vardı. Gaziantep'te 2 koyun, Kahramanmaraş'ta 24 keçi 17 gün sonra enkazdan çıkarıldı. Hatay'da ise bir inek ve 6 koyun molozların altından böyle kurtarıldı.
Betonu kırıcında uçta beton var.
Kahramanmaraş'ta enkazdan çıkarılan evcil hayvanlar bu rehabilitasyon merkezine getiriliyor.
Enkazdan yaralı ya da sağlıklı bir şekilde çıkan hayvanları hemen buraya alıyoruz. Burada ilk kontrollerini veteriner hekimlerimiz yapıyor.
Dehidre olan hayvanlarımız varsa hemen kabinlerimize yerleştiriyoruz. İlk sıvı takviyesini yapıyoruz. Sıvı takviyelerini yaptıktan sonra tedavi süreçleri bitince de sahiplendirme çalışmaları yapmaktayız.
Şimdi elinizde çok güzel bir kedi var. Bunun hikayesi nedir?
Bu 15 günün sonunda çıkan bir yavrumuz.
Bu sevimli kedi enkazdan 18. günde çıkartıldı ve hemen Kahramanmaraş'taki sokak hayvanları rehabilitasyon merkezine getirildi. Ve işte hemen burada yoğun bakımla tedavi altına alındı ve adına ne konuldu?
Mucize. Mucize konuldu. 18. günde geldi çünkü enkazdan çıkarıldı. Depremin ikinci günü geldi bu kedi. İkinci günü geldi, üçüncü günü burada doğum yaptı. Üç tane yavrusu vardı. Dördüncü günü iki tane daha yavrumuz geldi. Annesini depremde kaybetmiştik. Ama bu kedimiz o iki yavruya da süt annelik yaptı. Bunun yanı sıra Süleyman Soylu'nun eşi hanımefendi de kediyi ve yavruları sahiplendi.
İşte bu merkeze arama kurtarma köpeği de getirildi. Ekiple birlikte arama kurtarma çalışmaları sırasında yaralandı ve buraya geldi. Şimdi tedavi altında.